Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, yine bir Amerikan çeşidinin yanındayız. Chandler'ın kardeşi Howard aşımız. Howard aşımız ama Howard'ın dediğim gibi yaprakları biraz sorunlu. Neden sorunlu? Bu ağaç kırmızı örümcek sardı geçen yıl. Bu yıl bayağı bir toparladık. Bir de aşırı meyveye yattı. Yaprakları küçük kaldı. Ama konumuz bundan hariç başka bir şey işlemek istiyorum. Biz bunu kurtardık. Önümüzdeki yıl daha neşeli olur. Görürüz. Gösteririz sizlere de. Burada bir ağaca 5 tane kalem yapmışız. Bakın arkadaşlar. 5 tane kalem yapmışız. 4 tane yandal almışız. Bir tane lider almışız. Her aşıyı tazeyken hereklerle bağlayarak yan dala çevirmişiz. Bu bize ne kazandırdı? Bu bize her kalemin ayrı ayrı çalışmasını, kalemleri kesmiyoruz artık. Bakın dolduruyor ortayı da. Her kalemimiz ayrı ayrı çalışıyor. Lider ayrı çalışıyor. Zaten seçtiğimiz lider direkt kalınlaşır arkadaşlar. Bu konuda müsteli olun. Siz lidere hangisi seçtiyseniz elinden tutup en yüksekte o kaldıysa direkt zaten o liderliği kabul eder ve kalınlaşır. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir şey işlemek istedim. Burada ağacın görüyorsunuz gövdesinde yaprak sayısının az olmasının sebebi bir yıl önceki sorunları ertesi yıl yaşaması. Bakın şu alt dallarda bile görüyorsunuz. Kolay geçmiyor arkadaşlar. Kaptırdığımız anda kolay geçmiyor maalesef. Yapraklarınızda bakın şu lekelere. Bakın şimdi gösteriyorum size. Bunları görüyorsanız, eğer sizin yapraklarınızda bunlar varsa bunun arkasında o istemediğimiz böcekler var. Tabii bu böyle gözükmez ama her ne kadar da olsa bunun arkasında bizim istemediğimiz kırmızı örümcekler var. Yaprağın öz suyu tüketilmiş. Bakın gördünüz mü? Yaprak bu hale gelmiş. Ben şimdi size bunun fotoğraflarını da çekeceğim. Maalesef bir yılda iki yılda atlatılmıyor. Çünkü iletim demetleri kapanınca ağaç çok acı çekiyor. Ağaç kendini toparlayamıyor. İstediğiniz kadar su verin. İstediğiniz kadar besleme yapın. İlaçlama yapın. Ama yaprağı çözemediysek, bakın üstteki yaprakları biz biraz çözdük. Yeşile döndürdük. Tamam, sorun da olsa ne yapacak? Bakın koyu yeşile döndürdük. Yaprak böyle olmaz lazım. Ama yaprağımız böyle ise vay ki halimize. Bu bir yılda iki yılda çözülmüyor arkadaşlar. Maalesef uzun birkaç yıla yayılıyor toparlaması. Eğer bakamadıysak da Ağaçlarımızı kaybediyoruz. Ağacın yaşı önemli değil. Kocaman ağaçta kaybederiz, genç ağaçta kaybederiz. Birini 3 yılda kaybederiz, birini 2 yılda kaybederiz. Bu konuya değinmek istedim. Aslında burada konu size kalemleri yönlendirmekti ama gelince ağaçta bunları görünce de bunları da paylaşmak istedim. Yapraklarınızda dediğim gibi bu hareketleri görüyorsanız, bakın bu cansızlığı görüyorsanız. Şimdi herkes bir şey yazacak da arkadaşlar benim tecrübem herkesin yazdığı değil. Size tecrübemi paylaşıyorum. Bu kırmızı örümcek zararı. Eğer yaprağımız şöyle civirişti, içe doğru kıvrıldıysa, buruştuysa içe doğru iyice kapandı, dürüldü geldiyse, şöyle yaprak da şöyle dürüldüyse, kıvrıldıysa o da Empoasca presi zararı. Evet arkadaşlar. Şimdi ben size bunun fotoğraflarını da çekeceğim. Evet arkadaşlar. Az önce size bir ağaç paylaşmıştım. Onu da böyle küçükken, taze aşıyken gördüğünüz gibi dört tarafa dört tane yan herek çakarak bir tane lider aşıyı buradan yönlendirdim. Gördüğünüz gibi şimdiden tazeyken yönlendirmek çok basit. Hani ağaç yaşken eğilir hikayesi. 4 tane yan da vardı bundan da. Liderini de ayarladım. Önümüzdeki yıl bu ağaç hazır taşlanmış olarak gelecek. 3 yıl sonra da fevkalade ağaç olacak. Nasıl yapılacak diye merak edenlere soruyorum. Gördüğünüz gibi 4 tane yan dal yaptım. Ağaçları, herekleri ona göre çaktım. Yana doğru. Liderini çaktım. Bu da bu yılın aşısı. Bu göçmen çeşidimiz. Bakınız. Bu yılın aşısı ama tabii meyveleri almadık biz. Yeni bir çeşit olduğu için araştırma bir ağacımız bu. Bakacağız. Göreceğiz nedir, ne değildir. Aşıladığımız yıl meyve verdi. Biz de dokunmadık. Ha şunu soracaksınız bana, alttaki pişleri halen almıyor musun? Ben almıyorum arkadaşlar. Aşı yukarıda olduğu sürece ben onları almıyorum. Bu konuda tartışma bir sürü konular var ama ben böyle seviyorum. Hani bırak dağınık kalsın hikayesi. Aşılar yukarıda olduğu sürece aşağıdaki şu görmüş olduğumuz güzel yapraklar benim ağacımı fotosentez yaptırıyor. Böyle bir yaprakla da ağaç fotosentez yapınca aşıya da doğal olarak iyi bakıyor. Bakın burada da var aynı aşı. Bak bunu da almamışım. Sadece aşıya ne yapmışım? Aşı yukarıda.
Lider aşı yandaki pişleri almamışım. Alınması lazım derler, şunu derler, bunu derler. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var. Benim yoğurt yiyişim de böyle. Ben almıyorum. Allah'a şükür ağaçta kaybetmiyorum. Alındığı zaman ağaç strese giriyor. Aşı büyüse bile kaybedilebiliyor. Bunda ise aşı tutmasa bile anacımız sağlam kalıyor. Aşıda başarımız daha yüksek oluyor. Ben garanti işleri severim. Onun için de alttaki pişleri almıyorum. Herkesin takdir. Denemeye değer, siz de deneyebilirsiniz. Hoşça kalın, cevizle kalın.